Emin Usta ne derse odur kurban. Emin Usta böyle iş yapar. Bak gönyeli iş yapar. Heh.
Kalite kalite.
Kalite konuşur her zaman.
Evet.
Yaparsa Emin Usta yapar.
Emin Usta yapar.
Emin Özdekici. Özdeker, Özdiker. Küpeştesi kırılmış olan balkon kenarının küpeştelerini yeniledik. Önceden 2 santimlik mermer vardı. 3 santimliğe çıkardık mermerimizi. Güzelce terazisinde dışına mehilli olarak yerleştirdim. Köşesini, gönye kesimi iki tarafını dışarıya mehilli olarak ayarladım. Böylemesine de terazide. Yarın cam balkoncu Hasan abimiz falan cam balkon yapar buraya. Böyle tamamlayalım dedik. Hayırlı olsun bakalım Uğur abimize.